Evet, burası tarım fuarının hemen girişinde şöyle küçük bir alan. Kümes hayvanları ve köpekleri koymuşlar. Sevgili arkadaşlar, şöyle göstereyim isterseniz. Severseniz güvercinleri falan bakın. Şunlara bakın. Kaliforniya keklikleri ya da bıldırcınları dedi adam. Kekliğe benziyor. Cinsi Kaliforniya'ymış. Daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Evet. Burada da güvercinler. Şurada da evet tatlı tavşanlar. Burada yorulmuşlar bunlar artık. Burada da krem güvercinler. Şimdi şurada da size şunu göstereyim. Evet. Oynuyorlardı böyle. Şimdi yorulmuşlar. Çok ufak. Bilmiyorum ki on günlük falandır herhalde. Dinleniyorlar. Bayağı yorulmuşlar. Neyse, rahatsız etmeyelim. Bu kısımda da cins tavuklar var, horozlar var. Göstereyim. Daha sonra güzel bir tavuk göstereceğim. Brahmalar. Ne dedi adam ya ona? Az sonra göstereyim dur. Fiyat söyledi de. Tipe bak tipe. Lan.
Şapkası.
Evet. Bak şuna baksana, bu da enteresan. Şuna bak ya, şu renklere bak. Bilmiyorum ekrana o renkler geçiyor mu da. Çok acayip.
Tavuk zor bu işte. Tavuğu bulmak zor. Niye? Üreme mevsimi. Tavuk kolay. Yani horoz kolay, tavuk zor. O anlamda.
Devlet hastanesinin. Bunlar da Brahmalar. Şöyle yakından göstereyim. Bakın Brahmalar. Bunların cinsi e, çifti beş bin lira. Şu an ellerinde üç tane varmış. Çifti beş bin lira. Tipe bak.
Aleykümselam. Eyvallah abi, hoş geldin.
Şöyle yakından da göstereyim.
Şuradan tekrar güvercinleri de göstereyim. Yan tarafta bizim için tarım fuarının sonuna geldik. Belki akşam ya da yarın tekrar buraya uğrarsam yine bir canlı yayın açarım. Bilemiyorum.